Bakalım. Merhaba arkadaşlar. Ben Molrean. Aga bak. Bak ekmek Kur'an çarpsın ki böyle değil bak. Bak video çekmeye başlıyorum. FPS düşüyor. Neyse bir şey olmaz. Arkadaşlar hiç bu arada kendi videolarımı seyretmeden yayınlıyorum. O yüzden. Neyse ben hemen bir dakika aslında. Aa 3 kişi lan. İyi, olur olur olur. Toplanıyorlar. Toplanıyorlar. Allah razı olsun abi. Abi dilenci ananın nikahı. Ananın nikahı. Nikahı. 1, 2, 3. 3 kişiyiz. Yine az takım bize geliyor. Hayır niye, neden? Baksana bak. Ne ya durmuyor? Ne diyorum sana? Adam çıktı ya la. Alt F4 mü yaptın o? Ya yapmayacağım, vazgeçtim. Ya iki kişi de iyiyiz ya. Aa dur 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 dur. Hay anasını. Yetmedi hiçbir şey. Hiçbir şey yetmiyor. Usta sen bedi kapatırsın. Sen bedi kapatırsın. Bet sende. Yardıma bende. Hadi hadi hadi. Hadi. Sıfır dur. Sıfır durma. Sıfır durma. Hadi aslan parçası. Anan. Vallahi tahmin etmiştim anan. Bizim bet kırılmazsa bak ben de neyim diyecektim. Sayılmaz. Sayılmaz, yeni tur. Esmer foto. Hadi be, <laughs> havadaydım. 1, 2, 3. Yine bak. Bak vallahi diyorum bende bir sıkıntı var bak. Bak bak bundan eminim artık bak. Her zaman 3 kişiyiz aga. 3, 2, 1. Hadi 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 hadi. Hadi. Bir dakika. Hadi. Aa pardon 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 pardon, bir daha yapmam. Sesi biraz arttırıyorum. Size iyi gelsin ses. Biraz daha arttırdım bir tık daha. Hadi arkadaşlar ben gidiyorum.
Esmer foto. Çekim ben foto. Esmer foto. Esmer foto. Çekim ben de foto. Esmer foto. Şunlarla esmer foto. Ne diyor ama? Mene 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 mene. Baga sokayım bir ya. Esmer foto. Esmer foto. Esmer foto. Bunlarla çekmem foto. Bunlarla çekmem foto. Usta. Şşt. Anan. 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 Hadi be. Abi. Demir kılıcım olsaydı kesin almıştım bu arada da. He. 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 Ne yapacaksın he? He, ben geri geliyorum he. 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 Çıldırırım oğlum. Çıldırtmayın lan insanı. Siktir. Kaç kaç. Kaç kaç kaç. Kaç kaç kaç. Full kaç, full kaç. Allahümme salli ala yedina istediğini salli la yedi a yedi. Et kırılmadan önce öyleydi miydi? Evet, devam. Bakayım. Evet, devam. Kuş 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 kuş. Şehidi bak. Bak her türlü alacağım bak. Bak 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 sericiyiz bak. Bak sericiyiz bak, sıfır durma. Abi video devam etmiyor ve kasmadı adam akıllı yani. 1 2 3. Aa bak. Bak 4'te 4'üz bak. Ha 16'da 16'yız yani. Öyle diyeyim şimdi. 3. Hazır mıyız? 3 2 1 Run. Ver foto. Çekin ben foto. Resmen foto. Arkadaşlar bir tık şık daha bana. Şöyle gelsin ya. Biraz olsun. Biraz daha, biraz daha, biraz daha. 10 olsun, 10 olsun, 10 olsun ve acilen gideceğim. 10 olsun, tamam. Mıdır? Değil, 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 değil. Tamam, tamam, tamam. 10 oldu. Şöyle şöyle bir tane demirinden kılıç. Tamam. Olmazsa yenisini çekeriz aga. 15 dakikaya geçerse video yenisini çekeriz. Çok da umurumdaydı sanki. Aa dur lan. Yanlışlıkla ortaya gidiyorum.
Tamam. Böyle dümdüz gideceğim. Birazcık labirent. Bu sefer labirent tarzı oynuyorum bu sefer de. Çekinme foto. Der olmaz da. Double J face baba. Ben buradan kesin düşerim yani. Eminim de zaten yani. Yürüyün lan de. Vallahi döverim ha. Makron var. Sinirimi çıkarmayın burada, döverim hepinizi ha. Şakaydı be abi. <laughs> Şakaydı be abi. Kime foto? Bak kendi kendimin yolundan düşeyim mi? Hop dermişim. Kime foto? Double J face baba. Ok alayım. Bir saat sonra yardıma gelirim. Siz ne altıyorsanız yiyin orada. Bed kırılmadı sürece bir sıkıntı yok bence. 12 12 12 12 12 12. Gelin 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 gelin. Adam akıllı malzemem yok, gel. Hadi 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 hadi. 12 artı 2 lazım. Hadi hadi hadi. Hadi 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 hadi. Son 2 lan. Hadi. Aslan parçası sen git şimdi. Helal lan. Oyala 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 oyala. Ok artı bu. Ok artı bu. Ok artı bu. Ok artı bu. Tamam tamam, düşecek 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 düşecek. Düşecek düşecek. Hadi. Aslan parçaları hadi. Şş, düştü. Bu bitti. Bu ya, bu kadar aga ya. Agacım bak o kişi bende. Sadece salmanız lazım yani. Hani sallarsanız alırız. Öyle düşün. Yürü lan yürü. Bekle oğlum, blok alayım o zaman biraz. Biraz aldım.
Bir tane altın elma var. 8 istiyor, 8 istiyor. Kılıca basayım ya. Ya da madenden kılıca giderim arkadaşlar. Evet. Öyle yapacağım. Bir dakika. Aha. Aha. Allah ayarlamam lazımdı. Ayarlamam lazımdı. Kaç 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 kaç.
Kaçta girdin bilgisayara?
Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakalım. Aynen devam ediyoruz. Ya kasmadan artık anlıyorum da zaten yani. Double J Face baba. Haber olmaz da bir kişi öldürmüşüm. Yatak kırma yok. Son öldürme ne lan? Double J Face baba. Double J Face baba. He, ben şey ayarlayacağım. Pardon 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 pardon. Şimdi gelmez zaten adam akıllı da. Ben bir şunun yerini ayarlayayım aga. Ölüyoruz ondan sonra. Hangi takımda olduğumu bu yeşilliklerden anlayacağım. Yoksa ben nereden bileyim hangi takımdayım o? Vallahi ben düşerim bak buradan. Harbi diyorum, ben buradan çıkmaya çalışırken düşerim. Aa, sarılardan bir kişi mi kalmış? Bu. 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 Evet arkadaşlar, devam ediyoruz bu arada bir de. Haberiniz olsun. Sanki bilmiyorum diyor değil mi? Hayırdır onda? <laughs> Abi der bu arada ya. Benim takipçiler der aga. Ben eminim. Double J Face baba. Haber olmaz da. Kırılmamış değil mi şey? Bizim bedi kırayım. Ha, kırılmıyor. Bak sarı. Sarı bak. Bak sarı bak. Lan. Kö kö kö. Lan sarı. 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 Sıçtım ağzına. Double J Face baba. Dere olmaz da. Double J Face baba. Dövdüm ki. Hayır aga, dövdüm ki ben şimdi. Ben şimdi ne yapayım? <clears throat> Niye? O, aldık. Aldık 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 aldık. Ben yarım saatte bir saatten önce çıkarım. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.